Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte OSM'de iki kat oyuncu satmayı göstereceğim size. Şimdi ilk olarak kadroya giriyoruz. Oyuncu sınırı en fazla 2 olabilir. 3'te satabilirsiniz. Şimdi Sissoko'yu değeri 13 milyon, 30 yaşında. Şimdi Sissoko'yu iki katına yani 26 milyona satıyoruz. Şimdi transfer listesinde. Şimdi Alaba'yı yaşı 27, değeri 10.6 milyon. Şimdi 21.2'ye satacağız. O da transfer listesinde. İki katına satma her zaman işe yarar çünkü hızlıca satılır hem de çok para kazanırsınız. Şimdi o bir takıma geçelim. İşte görüyorsunuz kadro değeri 153 milyon. Şimdi Leroy Fer'i 8.4, değeri yaşı 30. Şimdi 16.8'e satacağız, iki katı. Şu an transfer listesinde. O bir takıma geçelim. Liverpool'un kadro değeri 388 milyon. Burada Pereira'yı yaş 28, değeri 17.7 milyon. Şimdi 35.4'e satacağız. O da şimdi transfer listesinde. Burada da Alexander Arnold'ı yaş 21, değeri 11.4 milyon. 22.8'e satıyoruz. Ve Alexander Arnold da transfer listesinde. Her zaman bu taktiği uygulayın. İki katına satma her zaman işe yarar. Bugün bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.